Sen gelene kadar hiç kimse ortamı germiyordu. Tehdit bile edemezsin beni. Sen tehdit bile edemezsin bana. Tamam. Hiçbir şey yapamazsın. Sensin şerefsiz. Geçen hafta elimden zor kurtuldun. Akıllı ol.
Kürt konuştu mu P K K'dır, teröristtir. Türk konuştu mu FETÖ'cüdür direkt. Bir solcu konuştu mu ulan bu da komünisttir.
Sen hakaret ediyorsun. Sen saldırmanı, sen saldırmanın peşindesin.
Abi bu kadar uzatmanıza gerek yok ya. Ya bu kadar uzatmanıza gerek yok yok.
Bak geriyorsun onu. Sakin, tamam, bırak bırak değmez, bırak bırak değmez baba. Geçen bak geçen hafta o buraya geldi. Geçen hafta buraya geldi, üstüme saldırdı benim.
Türkiye'de şu anda iki ekonomi var. Bir sarayın ekonomisi, bir de halkın ekonomisi. Sarayda altın çilek yiyiliyor.
Sarayın.
Evet, sarayın.
Ben sanayinin anladım.
Sarayda altın çilekler yiyiliyor. Halk çöpten ekmek topluyor. Buradan e, Aziz Nesin'i saygıyla anıyorum. yüzde altmış demişti, yüzde seksen beşe bu çıktı. Ama halk artık uyanmıyor. Halkın uyanması lazım. Bir ülkenin yüzde altmışı A Haber seyrediyorsa, Sabah gazetesi okuyorsa, A K P oy veriyorsa bu ülke bitmiştir. Teşekkürler.
Konuşayım. Bu az önceki arkadaşın görüşüne katılmıyorum. Ülkede e, hakikaten dünyada olan pandemiden dolayı bir sıkıntı var ama gayet düzeleceğine inanıyoruz. E, bu dediği gibi ekmek mekmek toplama yok. Gayet herkesin telefonlara bakın.
Aynen, aynen haklısın abi.
Ha, onun için şey durum böyle.
Helal olsun.
Kimse alkışlamadı, fark ettim.
Aynen. Alkışlaması da şey durum belli. Belli.
Bak elinde o iPhone on üç var bak.
Aynen var.
Gurbetçi misin?
Gurbetçiyim ben.
Zaten Türkiye'de mümkün değil.
He? Aynen.
Teyze, teyze mi? Teyzeye de soralım.
He, ne soruyor? Sorun.
Teyze konuş. Sorun. Abi kameranın önünde duruyorsun abi. Kameranın önünde duruyorsun abi.
Sorun sorun, bana da sorun.
Teyze geçimleri, pazar fiyatlarını soruyoruz. Nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Güzel mi?
Tabii güzel.
otuz beş lira kırk lira diyorlar patlıcana. Ne diyor?
Desinler bu mevsimi mi şimdi? Her şey mevsiminde fiyat belli olur. Şimdi kabartma. Nasıl kandırırsan öyle.
Şimdi neyin mevsimi?
Şimdi mi? Şimdi kenara yazın bir şey koydun sonra yemenin mevsimi.
Kış, kış meyvesi sebzesi yok mu?
Anca portakal, elma, yeşillik bunlar.
Ne kadar? Ne kadar fiyatları?
Ne bileyim kilosu on lira, sekiz lira.
Var mı?
Öyle tabii.
Pazar artığında mı yoksa şey mi? Normal pazarda fiyat.
Ne pazar artığı? Hurdacı mı ilk?
Ne bir pazar artığında bekliyoruz diyorlar teyze.
Yalan yalan, çalışmıyorlar, çalışmıyorlar, hazır arıyorlar. Hazır arıyorlar, hazır. Ha şimdi burada günün boşuna geçti diye bir haftada canım sıkılıyor. Çalışacaksın. Yan gel yat Osman, devlet ver, yiyeyim içeyim. Ondan sonra bu devlet kötü vermedi.
Teyze emekli misin?
Nasıl emekli olduğumu bir sor bana. Nasıl oldu?
Emekli oldun.
Nasıl mı? Yemin edeyim dağlarda ormanlarda çalışa yine ödedim de oldum. Ya.
Peki sen şimdi emeklisin.
Üh.
Yurt dışı, yurt dışındaki emekliler geziyor, tozuyor.
Emekliyim.
Memleket memleket geziyor.
Gezsin, ben de gezeyim.
Senin hakkın değil mi?
Türkiye, Türkiye'de gezmediğim il yok.
Türkiye'de gezmediğim üç dört il kaldı.
Sen orada çalışıyorsun ama
Na, dur dur ben konuşayım, durun siz. Siz bana sorun. Şimdikiler çalışmak istemiyor. İlkokulu zor bitiriyor, ben müdür olayım. Nerede öyle bolluk?
İlkokul olur mu? Şimdi üniversite mezunu gençler BİM'lerde çalışıyor, A yüz birlerde çalışıyor. Kasalar.
Çalışsın. Hazineye ilk yeni gelinim on yedi yaşımda, on sekiz. Akşamına böyle sohbet vardı, televizyon bir şey yoktu. Kayınpederim dedi ki hazineye gıttık girmiş idare. Bu ne dedim, hazine dedim, çocuk. Dedi ki hazine devletin kasası dedi. Sen idaren bil, hesabını bil dedi. Akşama iki saat kadar nereye gittiyse hemen gel, hiçbir şeyin olmaz dedi. E, zararın olmaz dedi. Niye yattın demedi, niye kalktın demedi, niye gezdin demedi. Ben de onun dediğini ettim, çalıştım.
Şimdi var mı?
Şimdi gençler sen dediğini etmiyor ki. Kim ediyor? Anasını babasını dinleyen mi var?
Hazinede kıtlık mı var?
He?
Hazinede kıtlık mı var?
Yok, gençlerde çalışma yok. Gençlerde şey yok.
E ama diyorlar ki biz dört sene beş sene o üniversite okuduk. Boşuna mı okuduk diye soruyorlar.
on altı sene üniversitede çocuk okuttum ikisi. Ee, biri İstanbul'da, bir şeyde ama üçü, birisi onda.
Tamam, boşuna mı okudular yani? Markette çalışmak için mi okudular?
Nasıl okuttum? Nasıl okuttum bir bana sor bakayım.
Ama markette çalışmak için mi okudu o kadar okulu?
Yok, ne markadı? İş beğenmiyor, iş. Bak nasıl okuttum bak. Nasıl okuttuğumu da söyleyeyim. Bak yolun kenarına bahçe yaptım, araba yoluna, otobanın kenarına. Arkamda şelek, elimde tırpan. Ben üniversite öğrenci okudum on altı sene. Hepsi de arın ter, şu arın terine. İmanı öğrettin mi vallahi hiç çocuklarımdan bir üzüntü duymadım. Ömür boyu mutlu olsunlar.
Çalışıyorlar mı şu an?
Çalışıyorlar. Bir tanesi demem nerede olduğunu.
Ne iş yapıyorlar?
Üçü de çalışıyor. İkisininki kendi özel işi. Biri devlet memuru.
Devlet memuru.
He.
Ha, asgari ücretin üstüne alıyorlar yani.
İkisi
Tanıyor galiba. Ya Parti'nin gençlik kollarında çalışıyor. Sen tanıyor musun abla, adam ablanı çalışıyor?
Şimdikiler çalışmıyor, çalışmıyor.
AK Parti gençlik kollarında mı diyorlar?
Tövbe, AK Parti'ye hiç uğramadılar. AK Parti nerede? Onların gördüğü. Onlar okulu bitirdi.
Ben demiyorum abi diyor, soruyor.
Yok yok yok. AK Parti'de çalıştım, işledim ama bir kere şu çocuğuma bir ekmek verin demedim bak. Fakire, garibana yardımcı oldum bak. Allah rızası olana oldum. Hiç öyle bir şey yapmadım. Ne arın terine çalışacaksın.
Peki diyorlar ki şimdi sıkıntı var, sorunlar var, geçinemiyoruz diyorlar.
Ha. Geçici sıkıntı.
Bunlar yalan. Abi kameranın önünde duruyor.
Bak dünyada var sıkıntı, tek bizde değil. Bak bir şey diyeyim, Zelenski'ye herkes ayrıl ayrıl Rusya'dan diyor.
Tamam peki bu durumlar nasıl çözülecek?
Hay verdiler, pay vermediler. Niye sahip çıkmıyorlar Zelenski'ye? İşte bizim de sonumuzu öyle yaptılar. Rahmetli Erbakan ne demiş? Irak'a, Suriye'ye girilirse bil ki hedefi, hedef Türkiye demiş, uyanın, uyanın demiş.
Girme, girme, işin ne var?
Uyandık mı?
Uyandık mı? Uyanıyor ama halkı.
Seni zorla Suriye, Irak'a götüren yok ki.
Yok yok, el bizi, el bizi yıkmaya uğraşıyor.
Tamam. Erbakan bir, Erbakan bir defa geldi, yüzde yüz asgari ücrete zam yapan bir kişidir. Bir dakika, bir dakika.
Ecevit ne yaptı? Ecevit cebine koymadı. Babasının beş dönüm yeri vardı. Mekke'nin kenarında Diyanet'e bağışladı. Tamam bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika ya.
Az sonunda ne ettiler? Ecevit'i yürümez ettiler. Böyle bezlediler, şey ettiler.
Bahçeli ne yapıyor? O kime veriyor? Konuşuyorsun. Hayır bir dakika, bir dakika.
Her vakit açık oturumları dinlerim. Dandin kanalları şuna buna bakmam. Nerede açık oturum var onları dinlerim.
Er, er, Erbakan, Erbakan öyle yaptı da oy verdin mi de sana?
Ha, Erbakan'a oy attın mı? Erbakan'a oy attın mı?
Atmadın mı?
Erbakan'a beni oy, oy attı diye kaynatan bana sen falan partiye atmadın, Erbakan'a attın. Yeni geldim beni içeri almadı. Almayın mı dedim. Allah'a ısmarladık dedim.
Niye söyledi teyze? Oyu gizli konuşuyor, veriyoruz. Niye konuşuyorsun?
Erbakan'a atacağım dedim. Yeni gelinim.
Ya sen öyle dedim diyeydin ataydın.
He.
Tamam şöyle söyleyelim abi.
Yok. Niye yalan konuşayım evdeki usluma?
Neyse tamam.
Abla, abla bir şey
Ben istediğimi atacağım dedim.
Yeter artık.
sorabilir miyim?
Sor.
Yeter yeter.
Şimdi bir dakika. Mazot fiyatları Türkiye'de düşük diyorlar değil mi? Dışarıda iki bin dört yüz euro maaş alan bir arkadaşım burada iki bin dört yüz T L maaş alan bir şahısla aynı mı? iki bin dört yüz euro Türkiye'ye geldiğin zaman, bir dakika dayım bak lafım bitsin. Türkiye'ye geldiğin zaman otuz milyar para yapıyor. Ha orada bir euro yetmiş sent bir mazot. Adam iki bin euro aldığı zaman şöyle bak iki T L'ye mazot alıyor. Anladın mı ablacığım?
Tabii tabii.
Ben iki T L'ye alamıyorum.
Her şey katı katına fazlandı diye. İki,
Şu an on yedi buçuk
Ya bu,
her şey.
milyon alıyorum mazotu.
bu, bu ülkelerle Türkiye'yi sen kıyas mı edin?
Anladın mı?
Türkiye uçacak mı beş senede?
Sen ilaç kuyruğuna girdin mi?
on senede.
Ben mi?
Evet.
Ha.
Bu sabah çok düşündüm.
Ben çok girdim abla.
Ha girdin.
Girdim abla.
Vallahi bu kadar sağlığın alttan devlet nasıl?
Mazot kuyruğuna girdin mi?
Yağ kuyruğuna da girdim.
Türkiye.
Ekmek kuyruğuna da girdim halk ekmekte.
Trabzon'a bak, Giresun'dan Trabzon'a e, fakülteye şey yaptım.
Tamam.
E, doktora gideceğim, sevk yaptırdım.
Sen
Şimdi dur. Dur abla dur dur.
Trabzon'a vardım, sigorta
ekmek
Bak kısa ve
hastanesinden geri döndüm.
kuyruğunu boş versene sen.
öz dur dur. Sen bana diyeceksin ki bak bir dakika.
Sigorta hastanesinden geri döndüm, geri geri.
Telefon var mı diyeceksin tamam mı? İki telefon var tamam mı?
Ha.
otuz sene önce bana cep telefonu göstersenize.
otuz sene önce
Boş verin boş verin. Haydi haydi.
Bana cep
de ev telefonu
Tamam.
telefonu göster.
vardı.
Geç geç.
Bu kadar da şey yoktu.
Bana cep telefonu gösterin.
Yeter yeter tamam.
Sizi bara. Siz kötülüğü...
Bana onu gösterin.
Siz... Yok ben söyleyeceğim, siz bana sorun sorun.
Bana onu gösterin
Konuş abi, çekiyor çünkü düşeceğim diye.
Ha, çeksin o. Sorun siz bana.
Bu kadar da abla mu- muhatap
Bu millet nankör nankör. Bir acısın, bunlar bir savaş görsün.
Hadi kolay gelsin.
Ben bir şey soracağım.
Yemin edeyim bunların hepsi açlıktan ölür.
Abla, abla ben bir şey soracağım.
Sor.
Bak, Sor. Bunu siyasi olarak sormayacağım.
Yok sor.
Bak, Azerbaycan bizim kardeş ülkemiz.
Allah için. Evet.
Biber gitti, tonlarca biber. Analiz yapıldı, bozuldu, geri geldi. Patatese kadar bozuldu, istemiyoruz dediler, geri geldi. Onların beğenmediğini, onların biz halkımıza layık görmedik dediğimizi, biz insanımıza bunları layık görmez dediğimizi sen alamıyorsun.
Alıyor alıyor. Her, her şey alınıyor.
Bak parti elini öperim ben senin.
Şu anda pazar var ya pazar.
Bak ben ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Her şey alınıyor.
Ben bak burada bak bir şey söyleyeyim mi? Ben devlet memuruyum. Bak bunu da söylüyorum. Ben devlet memuruyum.
Sen devlet memuruysan biz seni yayınlayamayız. Niye konuşuyorsun?
Ya yok, sorun yok. Hayır. Biz onu yiyemiyoruz. Biz biz yiyemi onların beğenmediğini biz yiyemiyoruz.
Yer, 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 yersin de.
Biz yemiyoruz. Onun gavur diyoruz.
Zamanındaki yazınkı meyveyle kışınkı meyvenin fiyatı bir değil.
Rus'un yemediğini, bana bak, bak bak.
Bunu da düşünün.
Rus'un beğenmediğini, Rus'un yemediğini, onun geri gönderdiğini biz içeride kapış kapış ediyoruz. Bu acizliktir.
Niye bir kenara?
Peki abi.
Ay yemeyelim. Domates yem.
Abi sen bağırıp duruyordun. Şimdi konuş.
Bir de amca diyor ki, bir de amca diyor ki, diyor her şey çok güzel, güllük gülistanlık.
Şimdi konuş, bağırıp duruyordun deminden.
Şu anda tatilde gelmiş. Onu bir görüntülesene, tatilde gelmiş, tamam mı?
Tatile Allah Allah tatile.
Bak şimdi sana bir şey diyeceğim. Adam ne diyor? İyi dinle, bak ben söyleyeceğim, size dinleyin. Yol yaptık. Evet doğrudur. Köprü yaptık. Evet doğrudur. Yapmışlar. Kime yapmışlar? Şu anda yapmışlar. Beşli çete yapmış. Biz de elli yıl borcunu ödeyeceğiz. Köprüde geçmeyen arabanın parasını ödüyoruz. Doğru mu? İsterse de yalan.
E, ödemesen nasıl yapılır?
Bir dakika ya. Şimdi bizim Türkiye'de bankalar, bankaya şahsi olarak devletin dikili bir tane taşı kalmış mı? Fabrika olarak, sanayi olarak ya doğalgazın litresini alıyor bir liraya, beşi çete veriyor üç liraya, beşi çete veriyor bize on sekiz liraya. Doğru mu? Bu ortada. Gaz bulduk. Gaza her gün zam geliyor. Elektrik yaptık, elektriğe her gün zam geliyor. Ekmek kuyruğu mu yok? Git belediye kulübesinin orada dolu. Millet yine kuyrukta, yine çanta elinde. Doğru mu? yirminci yüzyıla gelmişiz asır. Dünyada pandemi var. E Zelenski'nin çok affedersin götü kalkmasın. Onlar başta ayrılırken kağıda imza koymuşlar. Rusya Federasyonu birbirinin arkasında duracak. Amerika gelip sen neyini kurtar? Amerika düşmanımız, Rusya düşman, Suriye düşman, Arap düşman. Peki dost kim? Yine geri dönüyoruz. Aleyküm selam abi, sen hoş geldin. Cumhurbaşkanının avukatının bir gecelik yatak parası Hilton'da kırk milyardır. Süleyman amcanın da annesini babasını sadece yirmi tane özel hareketçi koru, koruyor da babasına bir şey olmasın. Ama niye amcanın çantası elinde korumasın? Bunu kim öldürecek? Doğru mu? Öldürme. Bırak gitsin, bak adam helal olsun. Elini ayağını öpeyim. Geziyor. O adam korunuyor neymiş de? İçişleri Bakanı'nın babası Gazi Osman Paşa Meydanı'nda git özel hareketçileri görürsün. Doğru mu? Bizde bir yola çıktığı zaman bir tane tabakçı bile gitse meclise gelmiş ya, arkasında iki yüz tane güvenlik. Ulan ne olmuş? Milletin Cumhurbaşkanı bisikletle gidiyor. Bizimki beş bin kişiyle gidiyor. Her adama on bin lira maaş verirsen nereye gider? Doğru mu? Sokakta dönüyorsun, üniversite mezunu ne yapacak? Benim kızım da üniversite mezunu. Okuttum. Evet. E nerede? Nerede onun iş? Nerede? Baba diyor Amerika'da çağırıyorlar, gideyim mi? E kızdır Amerika çağır. Ben mecbur kalsam he git. E şimdi göndereceğim de Amerika yol parası yok ki göndereyim.
Bütün gençler giderse biz ne bok yiyeceğiz?
Bak şimdi, bak şimdi sana bir şey.
Gidecek o gidecek o gidecek.
Şimdi sen Rusya, bir dakika, bak Rusya savaşa, Rusya savaşa mı girmiş?
İhtiyarlar da zamanı gelip ölecek. Kim kalacak burada?
Doğru mu? Girmiş güzel.
Rusya'dan mı bahsediyor?
Biz onlara yüzde yetmiş buğday alıyoruz. Ya bizim buğdayımıza biz yardım edelim, ekelim.
yüzde yirmi beş.
Tarlamızı ekelim, çayırımızı biçelim, hayvanımıza bakalım. Doğru mu? Şu gemiciler var ya, boğaza transit geçen yatçılar kaç para mazota veriyor biliyor musun?
Vergisiz alıyor.
E ama bizim motorcuya gelince ver abi be, ver abi.
Çiftçiye gelin.
K D V'sini, Ö T V'sini, Ö T V'sini, Ö T V'si yetmiyor gibi bir de. Kağıda yazıyor dağıtım bedeli. Bu dağıtım bedeli ne? Sen bunu alıyor musun? Evet. Bana satıyor musun? Evet. Paranı yap. Peki bu dağıtım bedeli ne? Yani kazığın kazığı. Devlet bunu hiç düşünüyor mu? Yok. Sen bunu yapamazsın. Yaptığın zaman ben kendim yirmi yıldır bu AK Parti iktidarda mı? E vallahi de billahi de tallahi de üç defa bayrağını omuzuma almışım gitmişim. Niye biliyor musun? Ülkeye adalet gelsin, adillik olsun, güzellik olsun. Ya komşuyla niye kavga ediyoruz? Doğru mu? Çağır lan, sen derdin ne? Sen ne istiyorsun? Bir sor şuna. Yok. Kürt konuştu mu P K K'dır, teröristtir. Türk konuştu mu FETÖ'cüdür direkt. Bir solcu konuştu mu ulan bu da komünisttir. Doğru mu? Kimse konuşamaz. Direkt sen elin kelepçe git. Yani hiç demeyeceksin benim hakkım var. Doğru mu? Bak Türk konuştu mu sen FETÖ'cüsün abi. Seni hemen yakala, mal varlığına el koy. Kürt konuştu mu P K K'dır.
Hareket yapma ya.
Bir dakika <laughs> çok affedersin.
P K K, ben Kürdüm, bugüne kadar kimse bana P K K demiş. Ortalığı germe.
Sana dememiş. Sana sen rahatsız olma.
Ortalığı germe. Bak o, o var ya, o geçen hafta
Bak diyorum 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 ben diyorum ben.
Sen sen
burada işine geleni yayınladı, işine gelmeyeni kesti.
Ya o
alakası yok. Seni her
Bak sen
ya bırak.
yerini her yeri yayınladım.
var ya sen. Bak, bak seni var ya.
Bırak bak dinle
İstediğin
Sen devam et.
dinle dinle.
yere geldin.
Sen devam et.
İşine gelen.
Türk konuştuysa bak Türk dinle dinle.
Her yeri yayınladım ben. Her her
Türk konuştu mu FETÖ'cüdür.
Çağır gelsin.
FETÖ FETÖ'cü.
Ben seninle ne yapacağımı biliyorum, sen dur.
ben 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 kendime ben kendime güveniyorum. Ben
Görüşeceğim.
Ya ya bana bak bana.
kimseyi çağırmıyorum.
Seninle görüşeceğim.
Bana.
Geçen hafta
Ya sen ona bakma.
Sen denge, dengesizin önünde gidenisin.
Ya sen ya yürü git ya.
saygısızlık yapmadım ben sana. Geçen hafta zor kurtuldun elimden.
Ortalığı geriyorsun.
Boş konuşma.
Ben bir konuşuyor.
İşine, işine gelen konuşma, işine, işine gelen, bak
Sen gelene kadar hiç kimse ortamı germiyordu.
Ya sana bir şey
işine gelen konuşmaları,
Sen gelene kadar konuşuyordu herkes.
işine gelen konuşmaları kesiyorsun, yayınlıyorsun, işine gelmeyeni kesiyorsun.
Alakası yok. Ben bütün videoyu yayınladım.
Ben hepsini seyrettim.
Bütün videoyu yayınladım.
Sen işte burada milleti galyana getirmekten başka terbiyesizlik yap.
Alakası yok. Sen gelene kadar herkes sakin sakin konuşuyordu.
Bak bu iki oldu.
Her sen hiçbir şey yapamazsın.
Üçüncüye ben sana ne yapacağımı biliyorum.
Tehdit bile edemezsin beni. Sen tehdit falan edemezsin bana. Sen hiçbir şey yapamazsın. Sensin şerefsiz. Sensin şerefsiz. Geçen hafta elimden zor kurtuldun. Akıllı ol.
Sen gelene kadar konuşuyordu burada herkes.
Kesiyorsun. Niye hepsini yayınlamıyorsun?
Tamam git A Haber'e konuş.
Niye hepsini kesmiyorsun?
Git A Haber'e konuş.
Niye hepsini yayınlamıyorsun?
Ben hepsini yayınladım.
Konuşulan konuşmaların hepsini niye yayınlamıyorsun?
Ben hepsini yayınladım.
Niye yayınlamıyorsun?
Ben hepsini.
Ha, hiç, ben
Buraya sen gelene kadar herkes konuşuyordu.
İşine geleni
Benden ben yok. Geçen hafta zor kurtuldu elinden, yoksa fena olacak bu sefer.
Tamam ya.
Bak uzatma.
Sen buraya yayıma geldin.
Uzatma.
Anla.
Ya boş verin adamı.
Ya geçen hafta kavga çıkardı, vurmaya çalıştı bana.
Kavga yapmaya gelmedin. Bana sen işine bak sen öyle.
Sen hakaret ediyorsun. Sen saldırmanı, sen saldırmanın peşindesin.
Abi bu kadar uzatmanıza gerek yok ya. Ya bu kadar uzatmanıza gerek yok yok.
Bak geriyorsun onu. Ha indir mikrofonu gel. Tabii kayıt altında değilken değil mi?
Abi ayıptır ya.
Buraya sen gelene kadar herkes sakin sakin konuşuyordu. Sakin tamam bırak bırak değmez bırak bırak değmez baba. Geçen bak geçen hafta o buraya geldi. Geçen hafta buraya geldi üstüme saldırdı benim.
Kavga yapmaya mı geldiniz?
Yok yok hayır hayır hayır.
Tamam bırak.
Kardeş tamam bırak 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 muhatap olmayın bırak. Bırak ya. Ya.
Zaten akıllı adamın akıllı olsa zaten o hareketi yapamaz.
Demedi. Ben sana o lafı söylüyorum. Adam onu geri.
Ya tamam abiserim tamam tamam tamam. Ya tamam uzatma.
Ya bak bırak tamam gerek yok.
Abi bak
Gerek yok. Geçen hafta bana saldırdı bu. Burada başladı mı? Ya tamam git abi istediğin yere konuş ya.
Kesmesen de hepsini ben otomatik otomatikman hepsini yayınla.
Alakası yok abi ben hepsini yani. Küfür etti bağırıcı. O mikrofonu senin götüne sokarım dedi ben yine bir şey demedim.
Tamam. O olmaz.
Üstüme saldırdı.
Tamam. Sen ya, sen yayınına normal akış şeklinde devam et.
Abi bak adam gelene kadar biz burada konuşuyorduk.
Evet.
Geldi bağırdı. Ortalık karıştı. Bak or- bir sıkıntı var mıydı?
Tamam. Olur. Yok, aynen yok.
Kimse kavga ediyor muydu?
Ben çünkü yarım saatten beri buradaydım. Hiçbir sıkıntı bir şey yoktu.
Konuşuyorduk abi sohbet ediyoruz.
Her şey normal gidiyor.
Sana sorayım abi.
Bu sor sor, soruyorsan bu beyefendiye sor.
Buyurun efendim size soralım. Efendim genel geçimleri soruyoruz. E, sen nereye çekiyorsun? Ne oluyor?
Hayır, az önce konuşan bayanı konuşturdu. Şimdiki adamı niye kovdu diyor. Bir önceki videoyu
Alakası yok. Geçen hafta üstüme saldırdı o beyefendi. Beyefendi, hanımefendi. Hayır, bağırıyor diye dedim ben. Bağırıyor diye dedim. Bağırıyor diye dedim diyorum hala.
Bu bunu nerede yayınlıyorsunuz?
Efendim YouTube YouTube kanalında yayınlıyoruz evet efendim.
YouTube'da. He, YouTube kanalında.
Genel geçimleri sor- Hanımefendi bunu müsaade eder misiniz? Allah Allah. İşimi yapıyorum ya. İşimi yapıyorum burada, işimi engelliyorsunuz.
Ne kadar ne, ne kadar duyarsız insanlar var ya.
Allah Allah.